Ben niye çek?
Ben çekebiliyorum. Oynayabiliyorum o yüzden.
Ben de oynayabilirim.
Yüzleri kızarsın.
Bakalım.
Hızlı hızlı.
Şimdi. B mi? Sky.
Hadi hadi hadi.
B diyorum.
Allah.
Ben kaçar.
Anlamı süreli iyi. Saçmalığı iyi.
Bitti.
Pil bitiyor.
Bunun hepsi B. Bak.
Geber.
B'de düşman var.
Dur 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 bak. Çevir, gide, gidebilirler.
Bir düşman kaldı.
Gidebilirler.
Spike B'de düştü.
Hızlı hızlı.
Helalsiniz. Helalsiniz. Bu kadar. Bu kadar aga. Hadi.
Taraf değiştiriliyor.
Ben kaçar.
Son sayı.
Açılmalarını beklesek ya bir kere.
Bizde bu iş.
A, A giriyoruz. A giriyoruz. Bizde de bir şey yok artık.
B'ye gitti. Abi O P çekme be. Bak saldırdı, çekme bari. Savunmada adam düşürür.
Ben Odin mi oynasam acaba ya? Odin diyor. Tamam mı? Neyse. Gir gir gir.
Hadi hadi hadi.
Allah'ım yarabbim ya.
Şahin uçtu.
Böcek.
Abi yok. Orada orada.
Ben kaçar.
Arkamızdan mı?
Ayakta kalan son Spike.
Spike gitti.
Allah'ım bu ne? otuz round.
Devam.
Taraf değiştiriliyor.
Berabere vermeyin sakın.
Ananı sikeyim. Birisi beraberlik dese bitecek. Birisi beraberlik dese bitecek.
Sakın. Oh! <laughs> Devam devam devam.
Demedim. Devam devam. Demedim.
Uzatma.
Hızlı hızlı. Bıçaklara da dikkat.
Tamam zaten bu el istemeseniz de şey olacak arkadaşlar.
Kan kaybı hiç iyi.
Neydi? Ee, bitecek bu elden sonra. Beraber bitecek. Yine devam ederse böyle.
Hadi hadi hadi.
Yok öyle bir şey yok.
Oğlum. Jet sen şeyde kal. Esmer Jet'te kalıyor.
Hızlı hızlı.
Bunu almayın. Ya boş ver, herkes onu almayın. Onlar bunu almayın diyor mu? Bize alın.
A var.
A ses var. A var.
Ben kaçar.
A.
Hadi hadi hadi.
A.
Spike A'da düştü.
Bak bitti. Çevirdik ne?
Bir düşman kaldı.
Yürü.
A yapma hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helalsiniz.
Helal.
Oldu bitti.
Helal.
Kısa bir mola.
Sokayım böyle oyunu, hadi
Taraf değiştiriliyor.
Hızlı hızlı.
hadi hadi hadi.
Son sayı.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Berabere veren gaydir.
Şansa bak.